Merhaba, hepiniz Gönülden Kroket YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu herkesin çok sevdiği, beğendiği söğüt yaprağı motifini anlatacağız. Birlikte yapacağız. Bu şekilde daha çok böyle hırkalarda, şu son zamanlarda yeleklerde ve hırkalarda çok fazla tercih ediliyor. Ben burada iki renk kullanarak yaptım. Krem ve lacivert olacak şekilde renk değiştirdim. Ama şimdi sizlere anlatırken tek renk olarak anlatacağım. Ve yine biz böyle sık iğne yaparak devamındakileri de bu şekilde trabzanlar halinde devam edeceğiz. Ben yine 3 milim tığım koton akrilik karışımı iplerimle başlamış olacağım. İlk önce dediğim gibi sık iğnemizi yapıyoruz. Şu şekilde koyalım. Şu orta noktasından başlayacağız. Sık iğnemizi bu şekilde her zamanki gibi yapıyorum. Yeni gelenler için de tekrar etmiş olalım. Bu şekilde yapıp içine geçirdim, tığımı aldım. Ve buraya 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2 ve 3. Başına alıp zincirle birlikte 16 adet ikili trabzan yapıyorum bu boşluğun içine. 2, 3, 4, 5, 8, 9, 10. Biraz halkamızı küçültelim. 11, 12, 13, 14, 15 ve 16. ikili trabzanımı da yaptım. Tamamen çekelim, şöyle küçültelim sihirli halkamızı ve ilk gördüğümüz, yani ilk yaptığımız üst zincirin tepe noktasına gelip bu şekilde kaydırarak bağlıyoruz ve orta noktamızı oluşturmuş oluyoruz. Burada şu delikli kısmı yapacağız. 4 zincir yapacağız ilk olarak. 1, 2, 3 ve 4 zincir. Başına aldık ve hemen ilk gördüğümüz trabzanın tepesine gelip biz de trabzan yapıyoruz. Bu zincir tepesiydi. Bu da trabzanın, ilk gördüğümüz trabzanın tepesi.
Böyle olacak. Yine bir zincir yapıyorum. Hemen sonraki trabzanın tepesine ben de trabzan yapıyorum. Bir zincir, sonraki trabzanın tepesine ben de trabzanımı yapmış oluyorum. Yine bir zincir, trabzanların tepesine trabzan yaparak ilerliyorum. Aralar bir zincir, her gördüğümüz trabzanın tepesine de batarak sıra sonuna kadar gelmiş olacağız. Bir zincir, trabzan tepesine batıyoruz. Buralar böyle delikli biraz daha olacak. Bir zincir. Evet, burada da 16 adet böyle delik oluşturmuş olacağız. Trabzanlarımızı da sayabiliriz tabii ki. 12, 15, 16 adet olmuş oldu. Bir zincir yapıyorum son kısmında. Bu defa ilk yaptığımız 4 zincirin aşağıdan sayarak 1, 2 ve üçüncüsüne gelip kaydırarak yine bağlıyoruz. Şimdi bu iki sırasını yaptıktan sonra şu trabzan sırasındayız. Gruplar halinde onu da yapacağız. Şurada şöyle de göstermiş olalım. Ben 3 zincirimi çekip başlıyorum bu sıraya da. 1, 2 ve 3. Burada zincir başta kalıyor. Ve biz deliğin içine gelip 2 adet 2 tane ikili trabzan yapıyorum. 1 deliğin içine ve 2. Gördüğünüz üzere zincirle birlikte, 3 zincirle birlikte 3 adet grup yapmış olduk. 3 tane trabzan. Hemen sonraki deliğe de 3 tane üçlü trabzan yapıyoruz. Pardon, ikili trabzan yapıyoruz. Böyle. Sonraki deliğe tekrar 3 tane üçlü trabzan yapıyoruz. Pardon, <laughs> sürekli üçlü trabzan diyorum. 2 trabzan, ikili trabzan yaptık. Bu şekilde ilerliyoruz. Her gördüğümüz deliğin içine 3 tane ikili trabzan yapıyoruz.
Böyle sıranın sonuna kadar gelelim bu işlemleri yaparak. Sıra sonunda bir üst sıraya nasıl geçiyoruz orada buluşalım. Üçüncü sıramı tamamlamış oldum ben. Burada yine üçüncü ilk başladığımız 3 tane zincirin tepe noktasına gelip her zamanki gibi kaydırarak bağlıyoruz. Burada artık yapmamız gereken şey tam şuradayız. Bu köşeden başlayacağız. Burası zincir sırası olmuş olacak. Burada 5 adet zincir çekeceğiz kaydırdıktan sonra. 1, 2, 3, 3, 4 ve 5. 5 zincir yaptıktan sonra 3 tane ikili trabzan altta atlayıp zincir de dahil 1, 2, 3 atlayıp üçüncüsüne gelip sık iğne ile bağlıyoruz. Eğer şunu da belirtmek isterim. Şu köşelerin daha uzun durmasını istiyorsanız zincir sayısını arttırabilirsiniz. İşte 5 değil de 6, 7 daha uzun durmasını istiyorsanız bunu yapabilirsiniz. Bunu da belirteyim. Burada şimdi bu köşemiz 5 zincirle 2 zincir çekiyoruz sonra 2 ve 2 adet ikili trabzan atlayıp, yani şu şekilde daha yakın gösterelim. 1, 2 atlayıp üçüncüsüne gelip sık iğne ile bu şekilde bir bağlantı yapıyoruz. Sonra orta noktası şuradayız. Onu görselde de gösterelim. Onda da 3 zincir çekiyoruz. 3 adet zincirimizi çektikten sonra burada da olduğu gibi şöyle yakından gösterelim. Yine 3 tane ikili trabzan atlayıp şu şekilde şu orta noktaya batıyoruz. 1, 2, 3. Bu şekilde. Sonra yine 2 tane zincir çekiyoruz. Tam şuradayız artık. Bu sefer yine 2 tane atlayıp üçüncüsüne batıyoruz. Yani sık iğne yapacağız. 1, 2, üçüncüsüne battık. Böyle. Bu köşe noktası ve bunlar da 3 tanesi de ortada. Yine 5 zincir çekiyoruz. 4, 5 ve yine 3 tane atlayıp 1, 2, 3 atlıyoruz. Şuradayız. Yani ikinci köşeyi de göstermiş olayım. 3 tane atlıyoruz. Tam bu aralığa gelip batıyoruz. Baştaki zinciri de sayarak bu şekilde. İki köşemizi yani bu şekilde yapmış olduk.
Evet, aynı şekillerde yine bir daha gösterelim. 2 zincir çekip 1 2 atlayıp üçüncüye sık iğne yapıyoruz. 3 zincir çekiyoruz. Yine baştakini de sayarak 1 2 3 atlıyoruz. Hep şu, yani şu trabzanların, alttaki trabzanların üstüne gelecek şekilde sık iğne batıyoruz. Saymasanız da buradan da takip edebilirsiniz alttan. 2 zincir çekiyoruz. 1 2 atlayıp üçüncüye yine dediğim gibi alttaki trabzanın üstüne gelen kısma, deliğe gelip batıyoruz. 5 zincir çekiyoruz demiştik köşelerde. Bu şekilde yine bakın trabzanın üstüne gelen deliğe gelip batıyoruz. Ve bu şekilde sıranın sonuna gelip üst sıradaki ikili trabzan gruplarını yapacağız. Evet, zincir sıramızı da tamamlamış olduk. Burada yine iki zincirimi, son kalan iki zincirimi yapıp yine zincir yaptığımın şu üst zincirin tepe noktasına gelip kaydırma ile bağlıyorum. Son zincirimi de yapmış oldum. Bunun içinde çalışacağımız için şu şekilde kaydırıyorum. Buraya artık başlayacağım 3 zincir çekerek ikili trabzan gruplarımı yapmak için. 3 zincirimi çektim. Bu köşe noktamız. Köşe noktamıza zincirle birlikte 5 adet ikili trabzan yapıyorum. 2 3 4 ve 5. Evet, burada 2 zincir çekiyoruz köşeye. 3 de yapabilirsiniz daha sivri durmasını istiyorsanız. 2 zincir çektim ben. Sonra yine aynı noktaya 5 adet ikili trabzan yapıyorum. 1 2 3 4 ve 5. Evet, bu şekilde ilk köşemizi yaptık. Bu iki zincir çektiğimiz deliğe gelip hiç başına almadan sık iğne yapıyoruz. Böyle. Sonra sık iğneden sonraki deliğe, şu 3 zincirlik deliğimize 7 adet ikili trabzan yapacağız. Şurada da görüldüğü üzere sayabiliriz. Tekrardan karışıklık olmasın. Evet, 7 adet ikili trabzanımızı yapıyoruz buraya. Direkt başına aldık sık iğneden sonra 1 2 3 4 5, 6 ve 7. Evet. Bu kısmını da 7 adet ikili trabzanla tamamladık. Yine iki zincirlik kısmımız var gördüğünüz üzere. Oraya yine sık iğne yapıyoruz. Böyle tekrar başına aldım. Buradaki ikinci köşemizdeyiz. 5 adet ikili trabzan yapıyoruz deliğin içine. 1, 2, 3, 4 ve 5 adet yapmış olduk. Burada yine iki zincir yapıyoruz. Tekrar başına alıp aynı noktanın içine 5 adet ikili trabzan yapıyoruz. 3, 4 ve 5. İkinci köşemizi yaptık ve yine bir sonraki deliğe gelip sık iğne yaparak bağladım. Bu şekilde yaptık. İki tane köşemizi yaptık. Diğerleri de aynı anlattığım ölçüde gelip sıra sonunda buluşalım. Bir üst sıradaki şu delikler kısmına gelelim. Ben çiçek kısmını, yani bu orta noktasını tamamladım artık. Son dediğimiz gibi sık iğnemizi de şu deliğin içine yaptık. Şu görüntüde. Burada yapmamız gereken şey sık iğneyi yaptıktan sonra, hatta onu bir çözeyim. Tekrar bir yapalım. Deliğe gelip sık iğne yapıyoruz. Ve burada 3 tane zincir çekmiştik. Üçüncüsünün baştan en sondakinin içine girip tığımla ilmeğimi bu şekilde kaydırdım ve bağladım artık. Ben tek renkle çalıştığım için burada ip yürüterek köşeye kadar geleceğim. Siz ip koparıp eğer o şekilde devam etmek istiyorsanız herhangi birinin tepe noktasından yahut bunların üzerinden, ikili trabzanların üzerinden devam edebilirsiniz. Ben tek renkle çalışacağım için bu köşeye kadar nasıl ulaşacağım onu göstereceğim. O da ip kaydırmayla şu şekilde böyle ilmeğimiz, ilk gördüğümüz ilmeğin içine ipimi kaydırarak ilerliyorum. İkincisinin içine alıyorum, ipimi kaydırıyorum. Üçüncüsünün içine alıyorum, ipimi kaydırıyorum ve 4 sonuncusunun içine geldim. İpimi kaydırarak ilerledim. Burada ne yapıyorduk? Zaten sık iğne yapıp 3 tane zincir yapacağız. Ben buraya girdim. Burada bir sık iğne oluşturdum. 3 tane zincir çektim.
Tekrar aynı deliğe, köşe deliğime gelip sık iğne ile bu şekilde bir köşe oluşturdum. Buralar önemli zincir sayıları olarak. Burada 4 adet zincir çekip buraya ikili trabzanla ineceğim. 1, 2, 3 ve 4. Başına aldım. Buraya da şu şekilde ineceğim. Deliğin içine ineceğim. Sık iğnenin içine batmıyorum. Buraya batmıyorum. Bunun altında geçirip alttan da alıp böyle biraz bolluk bırakacak şekilde ikili trabzanımı yapacağım. Kastırmadan, gerdirmeden yapabilirsiniz. Burada da tam şu noktadayız artık. Şuradan da göstereyim. 3 tane zincir çekip 1, 2, 3 zincir çekip bunun tam orta noktasına, yani 1, 2, 3, dördüncüsünün üzerine gelip sık iğne yapıyoruz. Böyle. Yine 3 zincir, 1, 2 ve 3. Sonra yine başına alıp sık iğnenin altındaki o delikten girip alttan alıp bu şekilde ikili trabzan yapıyoruz. Gördüğünüz üzere. Şöyle ileri alalım. Buradan devam edeceğiz. 1, 2, 3, 4 zincir yapacağım. Tepe noktasına deliğe gelip sık iğne ile bağlıyorum. Böyle bir düzlem oluşturacağım artık üst kısmındaki ikili trabzan sırasını yapabilmek için. Buraya 3 zincir demiştik köşeye. 3. Tekrar aynı noktaya sık iğne yaparak iki köşemizi de yapmış olduk. Ben burada da devam edeyim. Tekrarlamış olalım. 1, 2, 3, 4 başına aldım. Tekrar bu deliğin içine girip uzun bir ikili trabzan yapıyoruz. Fazla gerdirmeden açımızı. Yine 3 zincir yapıp dediğim gibi tepe noktasına gelip tam ortasına bir sık iğne yapıyoruz. 1, 2, yine 3 zincir başına aldım ve bu deliğin içine gelip bir ikili trabzan yaptım. Çok gerdirmeyecek şekilde yapabilirsiniz. 1, 2, 3 ve 4 zinciri yaparak yine tepe noktasına sık iğnemizi yaptık. Böyle görüntümüz olacak. Evet, bunu aynı şekillerde yaparak son kısmında buluşalım yine üst sıraya geçerken. Tamamladım sıramı bu şekilde. Son 4 zincirimi yaptım. Ben başta yani deliğin içine sık iğne yapmıştım. Ben de oraya girip kaydırarak bu şekilde bağlıyorum. Ama yine deliğin içine girmem lazım tabii. Oraya da kaydırarak Böyle ilmeğimi alıyorum. Burada artık ikili trabzanlarla ilerliyoruz. 3 adet zincir çekiyorum bu kısımda. Deliğin içine zincirle birlikte 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, zincirle birlikte 3 tane oldu. Burada 3 zincir çekiyorum köşe noktamda. Tekrar aynı noktaya 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 2 ve 3. Evet, böyle. Bu 4 zincir yaptığımız yere de 5 adet ikili trabzan yapacağız. 1, 2, 3, 4 ve 5. Böyle devam ediyoruz. Gördüğünüz üzere bu 3 zincir yaptığımız yere de 4 adet ikili trabzan yapıyoruz. Atladık içine. 1, 2, 3 ve 4. Yine 3 zincir olan deliğe 4 adet ikili trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3 ve 4. Bakın köşeden itibaren geldiğimiz nokta bu şekilde. Artık düz bir kare haline getiriyoruz motifimizi. Yine 4 zincirli yere de buradaki gibi 5 adet ikili trabzan yapıyoruz. 2, 3, 4 ve 5. Köşemize geldik. İkinci köşe. Buraya dediğimiz gibi yine 3 adet ikili trabzan yapıyoruz. 2 ve 3. 3 zincir ya da siz böyle daha toparlak, yani yuvarlak durmasını istiyorsanız 2 de yapabilirsiniz köşeye. 1, 2 ve 3 zincir. Aynı deliğin içine 3 adet yine ikili trabzan yapıyoruz. Sonraki deliğe de yine 5 adet ikili trabzan yapacağız. 2, 3, 4 ve 5. Evet, gördüğünüz üzere iki köşemizi yapmış olduk. Bunu sıra sonuna kadar buradaki işlemlerin aynısını bu sıralarda da devam ettirerek sıra sonuna gelelim. Orada hem bağlayalım. Bir üst sırada zaten sadece sık iğne yapılacak. Onu da yapmak zorunda değilsiniz. Çünkü genelde ikili trabzanlarla birleştiriliyor bu motif. Benim de gördüğüm üzere. O kısmına gelip orada konuşalım. Motifimi tamamlamış oldum. Artık dört köşesi de tamam. Burada son kısmında yine her zamanki gibi ilk yaptığımız zincirimizin üçüncüsünün tepesine gelip kaydırarak bağladık. Bu şekilde tamamladık. Eğer üzerine sık iğne yapmak isterseniz bir zincir yapıp hemen gördüğümüz trabzanın tepesine bir sık iğne, sonrakine bir sık iğne, köşe noktamıza bir adet sık iğne yapıyoruz. Bir iki zincir çekiyoruz köşe kısmına. Tekrar aynı deliğin içine gelip bir sık iğne yapıyoruz. Bu köşemiz oldu artık. Ve gördüğümüz bütün ikili trabzanların tepesine biz de sık iğne yaparak ilerleyebiliriz. Bu da tercihe göre tabii, yapmak isteyen bu şekilde sık iğnelerle örgüsüne, motifine devam edebilir. Bunu da göstermiş olayım. Bu şekilde aynı her köşede, kenarda aynı işlemi yapabilirsiniz. Böyle çok güzel, sade, zaten genelde tek renk çok daha kullanıldığını görüyorum ben de. Böyle güzel bir motifimiz oldu. Yine birçok projede dediğim gibi kullanabilirsiniz. Eğer birleştirmek için de ben Afrika menekşesi motifini birleştirmesini anlattım kanalımda. Onun da kenarları böyle dümdüz ikili trabzanlardan oluştuğu için benzer bir birleştirme olacaktır. Ona da bakabilirsiniz. Olmadı açıklama kısmına onun da linkini bırakabilirim sizler için. Anlatacağım bu kadar. Sonraki projelerde ya da motif anlatımlarında görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.